Hep bir heyecanımız ve stresimiz oluyor ama seyirci sevinci en güzel hediye o oluyor. Biz onu yaşadık. Çok mutluyuz. Yani bütün seyirciler çok güzel ilgi gösteriyor. Ben ama bir yandan şey için sevinçliyim. Hani kadın içeriğinin daha kuvvetli olduğu bir filme erkeklerin de çok büyük ilgi göstermesi bir tatlılık oldu. Öyle. <laughs>
Beklentiler çok yüksekti ama siz bu kadar kısa sürede bu kadar izleyici bekliyor muydunuz? Ya da tereddütleriniz var mıydı?
Ya her daim ne yaparsan yap, yemek yapsan bile tereddüt olur yani. Hani beğenecekler mi, tuzlu mu, neyse. Ama yok yani tereddütü hemen yıkan bir ilgi oldu. O da çok mutlu etti bizi açıkçası. Bütün ekip olarak açık yani.
Tekrardan hayırlısı olsun diyelim onun için.
Çok teşekkürler.
Bayi toplantısıyla ilgili peki beklentileriniz neler?
Evet, beklentim çok büyük.
Bugün beklentilerden gidiyoruz.
<laughs> Beklentim büyük çünkü İbo'yu çok seviyorum. İbrahim Büyükak'ı çok seviyorum. Büşra Pekin çok yakın arkadaşım. Onur Buldu, Doğu Demirkol, BKM zaten, Bedran çekiyor. Yani müthiş bir birliktelik var filmde. İbo'nun bütün filmleri, ben bir tanesinde oynamıştım zaten Küçük Esnaf'ta biliyorsunuz. Hem insan olarak hem ekip olarak çok sevdiğim bir film ekibi. Eminim deliler gibi güleceğiz yani.
Bir şeylere rekabet olmaya başlayacak Cuma gününden itibaren.
Ya rekabet gibi değil o ya.
Olur mu?
Biz hani böyle şeyiz, İbrahim'le hep devamlı en başından beri o benim filmime hakimdir, ben onunkine. Hani daha çok destek içerikliyiz diyeyim aslında. Ya olması gereken de bu sanki.
Peki, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
İyi seyirler.
Çok sağ olun. Bay bay, görüşürüz.